Bütün yakın çevreme, bütün aileme rezil ettiniz. Sen bunun farkında mısın?
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Bence özür dilerken bu kadar erinmemelisin.
Ne edep kaldı ne haya, hiçbir şey yok. Vallahi hak getir.
Bey aradı. Kıvılcım Hanım hastaneye götürdü dedim.
Ben bebeklerin yoğun bakımda karışmış olabileceğini düşünüyorum.
Yılbaşı sebebiyle bir haftalık ara veren Kızılcık Şerbeti dizimizde yeni bölümde yaşanacak olaylar beraberinde büyük şoklara getirecek. İlk başlangıçta artık Salkım'ın gerçek yüzünü yavaş yavaş görmeye başladık. Hatta kızı Elif'in de Nursema'ya karışması ve bu şekilde Asil ve Nursema yakıştırmasının da uzak tutmaları gerektiğini bizlere göstermiş oldular. Elif'in Asil'e olan aşkı ise mide bulandırmaya başladı. Ama Asil'in vereceği karar ise Elif'i çok üzecek. Yavaş yavaş Başak ve Fatih'in birlikteliğini görmüş olduk. İkilinin birbirlerini sevmesi, hatta büyük bir aşka dönüşmesini de göreceğiz. Ömer ve Kıvılcım ise yaşadıkları bunca olaydan sonra birlikte olmaya çalışırken Bade'nin hamileyim deyişinin ardından o gerçek de ortaya çıkacak. Ama bu süre zarfında şu anlık bir çocuk karıştırma olayı ise bazı olayları ertelemeye başlayacak. Emir ve Çimen ise her ne kadar şu an ön planda durmasalar da yavaştan onların üzerine de yeni yeni senaryolar yazılacak. Büyük bir şokla devam eden dizimiz, sizler de final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.